Arif.
He.
Gene eyvah.
Oo Karaoğlan. Gel bakayım gel. Gel gel. Öyle topla gel, düz gel. Ben deminkini yumrukla mı dövdüm lan?
Evet, yumruk.
Al tekme.
Arif. Çıkıyor.
Nasıl yok ya? Ama benim adı. Halı alın oğlum. Mal canın yongasıdır oğlum. Yürü.
Bak
Ananı! Arif, çocuklar.
Ceku nerede?
O sizin öldüğünüzü sanıyor.
Vallahi biz daha ölmedik.
Valo salonundalar.
Ben yolu biliyorum.
Havalandırma.
Ne havalandırmaymış be arkadaş.
Balo salonu burası.
Güzel.
Ah, kız tarafı da burada. Güç kalkanlarınız devrede mi?
Saygıdeğer Gorolular, karşınızda Komutan Logar Trihis ve müstakbel eşi Ceku Lapçina.
Atsana çiçeğini.
Sevgili Gorolular, Komutan Logar Trihis sizlere küçük bir art dinletisi sunacak. Komutan Logar Trihis.
Bana bak. Büyükçe herkesin görebileceği şekilde.
Arif dikkat et ama.
Hadi.
Eserimin adı Benimsin.
Alkış.
Alkış.
Çalayım mı bir tane daha? Çalayım mı?
Selamünaleyküm. Arkadaşın sünnet düğünü var galiba.
Arif!
Ceku balım.
Plakumatlar yakalayın!
Oldu. Müsaadenle canım. Gelin bakayım lan. Gel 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 böyle gel böyle. Bak Logar Dingili, sana söylüyorum. Şu anda bu tarz filmlerde olabilecek kahramanlığın artık limitindeyim. İşi zora sokup bana kendinizi dövdürmeyin. Ceku'yu alıp buradan gidiyorum.
Gerzek dünyalı düğünümü nasıl mahvedersin?
Lan oğlum benim canımı sıkma. Sevgili Gorallar, şimdi size bu terbiyesizin ne mal olduğunu göstereceğim. Bob! iki yüz on altı. Allah! Oğlum ileri sar, ileri lan bu ne lan? İleri.
Goralıların yüzde altmışı geri zekalıdır. <laughs>
Aynı Toça gibi. Fotomontajla tehdit ettiğimizde nasıl düğüne razı oldu?
Ama dur, başa bir geçeyim, hepsini dağıtacağım. Heyeti de dağıtacağım. <laughs> Başlarına bir alev topu gönderdim, hepsi maymun gibi kaldı.
Alev topunu siz mi gönderdiniz?
Hayır, baban gönderdi.
Montaj bu! Montaj!
He montaj, gördük montajı filmde.
Plakumatlar yakalayın!
Yakarız bu gezegeni! Yakarız!
Ulan sen ne pis bir adammışsın lan!
Mersi canım.
Komutan Logar, seni Gora gezegenine ihanetten tevkif ediyorum.
Tevkif değil, tebriktir o.
Logar ne yapıyorsun ya?
Ne ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorsun?
Hep yapmak istemişimdir bunu ya.
Bravo Bob.
Götürün bunları. Adalete hesap verecekler. Büyük adammışsın dünyalı. Bizi tekrar büyük bir felaketten kurtardın. Sana Gora halkı adına teşekkür ediyorum.
Bir şey değil Ahmet Hoca.
Senden çok şey öğrendik dünyalı dostum.
Ben de sizlerden çok şey öğrendim. Hayata başka gözle bakmayı öğrendim. Aç kaldım, itildim, mahpusluğu öğrendim. Ama yılmadım. Dünyalı olduğum için ezildim. Mücadeleyi tanıdım. Sevgiyi tanıdım. Aşkı tanıdım. Meğer ne benzer yanlarımız varmış. Meğer sevgiye ne kadar açmışız, öyle değil mi? Amerikan sineması. Sözüm sana. Yıllarca uzaylıyı başka tanıttın. Onu bir öcü gibi gösterdin. Ama unutma, uzaylı da olsa insan insandır. Mula anne, müsaade var mı?
Söyle Arif.
Ahmet Hoca, Ceku ile birbirimizi seviyoruz. Onunla beraber dünyaya gidip orada yeni bir dünya kuracağız. Yani o dünyanın içinde yeni bir dünya.
Nasıl istersen. Bir gemi hazırlatayım mı?
Gemi var, kafanı yorma. Bob, iki yüz on altı.
Sana Gora gezegeninin anahtarını vermek istiyoruz.
Altın mı?
Altın.
Durun!
Sen kimsin lan basketçi?
O kaseti bana verin.
Ne kaseti lan?
Verin o kaseti bana!
Ulan o kaset bizim uzay maceramızın tek belgesi. Yürü!
Çoluk çocuğum var, verin o kaseti.
Ne diyorsun be? Alev topu.
Ah, aklın varsa kaç oğlum.
Bırak Arif. Çocukla çocuk olma.
Ne çocuğun sakalı var ya.
Aşkımız uzay maceranın bir belgesi zaten.
Canım benim.